Manyak mı bu ya? Gerizekalıya bak ya. Ne diyor bu ya? Gerizekalıya ya. Ya amma ya. Ne kadar ya oldu ya?
Hayır efendim, ne münasebet. Sanki e, olanı fark etmiyormuşsun gibi.
Bir kere o senin oğlun. Bence o Alican'ın oho genlerinden gelen o a. Bence o Alican'ın ya.
Sen bunu tanıyor musun?
Ben onu tanıyorum. Sen tanıyor musun? Tanımaz mıyım onu ben?
Ben tanırım, sen niye tanımıyorsun?
Erkek kadından büyük olunca ideal ilişki, kadın erkekten büyük... Büyük...
Sen sus ya! Çizgi filmin suratında, Japon çizgi film hem de. O...
Adam kadından büyük olunca şey oluyor.
He? Bilmiyorum ki. Ha. Rıza. Ay. Laf gelmiyor. Anladım, tamam efendim. Ne kızdığınızı anlamış değilim yani.
Uzatma. Yok burası. Uzatma lan. Benimle arana mesafe koy. Bak ben ters adamım, beni kontak etme ha. Hadi gazla.
Anladım. Ben bir şey yapmadım. Niye kızdığınızı gerçekten anlamadım. Niye sinirlendiğinizi anlamadım.
Bu evde bağırmak son. Kadına şiddete ve değil.
Lütfen git yaşıtlarına asıl ya da ne yaparsan yap ama benim oğlumdan uzak dur. <laughs> Lütfen git yaşıtlarına asıl ya da ne yapacaksan yap ama benim oğlumdan uzak dur. O hassastır, onu kırarsın, üzersin. Yani bu konu kapanmıştır artık. Konu üzerine konuşmak bile istemiyorum.
Adeta bir maratondur. Değil mi Tahsin?
Tabii tabii maratondur. Mesela bugün annenizle biz... Ya kaç senedir şey
<laughs> Ay çok güzel olur ya, çok güzel. Ben zaten çok severim Emrigaki, <laughs> Nendridaki, Destiralaki. Sevgililer gününüz kutlu olsun efendim.